Bir de bu Şaban ayındayız. Buyuruyor ki Şaban-ı cünnetü minen nar. Şaban ayının orucu cehennem ateşinden kalkan olur. Dedi ki işte Ayşe annemiz, Ya Resulallah niçin en çok orucu bu ayda tutuyorsun? Buyurdu ki amellerimiz Allah'a Şaban ayında arz ediliyor. Şimdi buradan geldim esas. Amellerin arzı var, ref'i var. Yani kabul makamına, teftiş makamına sunuluyor. Kabul olunan var, reddolunan var. Bu bazı günlerde oluyor. Mesela haftalık amellerimiz, namaz, oruç, ibadet vesaire hangi gün Allah'ın huzuruna arz ediliyor? Perşembe günü. Dediler ya Resulallah sen niçin pazartesi, perşembe hep oruç tutuyorsun? Dedi ki pazartesi benim doğum günüm. O günde Allah beni yarattığı için, dünyaya çıkarttığı için şükren lillah, yaratılma nimetim için her hafta pazartesi oruç tuttu. Devam. Perşembe niye oruç tutuyorum? Haftalık amellerimiz perşembe günü Allah'ın huzuruna arz ediliyor. Allah da beni oruçlu görsün de kurban olduğum desin ki ya şimdi mesela Efendimiz için konuşmuyor bunu sallallahu aleyhi ve sellem. Bize öğretiyor şimdi. Sen de oruç tutarsan perşembe ne oluyor? Amellerin bir haftalık geçen perşembeden perşembeye Allah'ın huzuruna arz ediliyor. Mevla da bakıyor ameller eksik gedik, reddolunmayı hak etmiş. Ama diyor ki bu kulum da diyor benim rızam için oruç tutuyor şimdi. Kahvaltı etmedi, bir şey etmedi, aç susuz iftarı bekliyor. Hadi onun orucuna baş, başlayayım da, bağışlayayım da onu affedeyim diyor. Ve amelini kabul ediyor. Onun için her perşembe tutuyorum ki Allah orucuma acısın, amelimi kabul etsin. Şimdi niye çok Şaban'da tutuyorsun? Şaban-ı şehri, Şaban benim ayımdır buyuruyor. Niye benim ayımdır buyuruyor? Çünkü ona salavat okumamızı emreden ayet Şaban ayında nazil oldu. O da oradan çok derece makam kazanıyor. Kıyamete kadar da kazanmaya devam ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dereceleri ne? Hiçbir peygamber yetişemiyor. Çünkü onun ümmeti kadar hiçbir ümmet ona salavat peygambere okumamış. Zaten bu salavat işi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e nasip edilmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer peygamberlere de okuyoruz o arada tabii biz. Bizim salavatlarımız onların da makamlarına yükseklik geliyor. Onlar bizim duamıza muhtaç değil, biz onların şefaatine muhtacız. Ama onlara da bir terakki geliyor mu? Geliyor. Çünkü Allah'ın e, Celle Celaluhu makamlarında terakkiyatın sonu yok. Bir yerde durup da bundan ilerisi yok denilecek bir yer yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hala Allah Teala'ya yaklaşmaya devam ediyor. Manevi makamı ilerlemeye devam ediyor. Resulullah ulaştı bir yere, orada durdu yok. Bütün peygamberlerin, velilerin de makamları ilerlemeye devam ediyor. Yaptıkları hizmetler, bıraktıkları eserler, arkadan dua eden talebeler, müritler vesaire. Bunlar hep biliyorsunuz defterin kapanmadığı ameller.
Sadaka-i cariyeler, hayırlar yapanlar size de bu nasip olabilir. Yani bir hayır yaparsın, sadakan devam ederse defterin açık kalır, kabirde yatarken derecen artar, sevabın işler. Onun için e, burada üç gün özellikle söylüyor. Şaban ayında bizim amellerimiz Allah'a arz ediliyor. Yıllık. Geçen sene Şaban'dan bu Şaban'a kadar ben ne kadar namaz kıldım, sohbet yaptım, zikir yaptım, sen ne kadar umreye gittin, sadaka verdin, hayır yaptın falan. Hepimizin amelleri Berat gecesi Allah'a arz edilecek. Bak Berat gecesinin önemini anlayın. Ve bu sunum yapıldığında Mevlamız eğer o gece bizi ibadet ve duada görürse, şimdi burada da bir sual çıkıyor. Madem ki ameller Berat gecesi arz ediliyor, gecede oruç yok, Allah da diyor beni oruçlu görsün de acısın diyor. O zaman güya beni tufaya düşürmek isteyenler bu soruyu soruyor. Ama benim dolu şerhlerim var, kitaplarım var. Ben kafadan uydurmuyorum ki. Alimler buyurmuşlar ki sen Berat gecesi yarınki günün orucuna iftardan niyet ettiğin zaman oruca başlamış oluyorsun. Mevla da senin ertesi sabaha çıkarsan oruca niyet ettiğini bilince Mevla da sana acıyor. Zaten bugün oruçluydu, yarın oruçlu, on üç, on dört, on beş oruçlu. Acıyor, kabul ediyor. Bir de onun yüz bin gün, üç yüz bin senelik ibadet sevabı neler? Bu on üç, on dört, on beşin sevapları. Şefaatın üçte biri Efendimiz'e, ümmetine on üçüncü gece ihsan edildi. on dördüncü gece duaya devam etti. Ümmetinin üçte ikisine şefaat izni verildi. Yine devam etti. on beşinci gece mezarlığa çıktı. Bekir mezarlığına. Ayşe anamız zaten nereye gitti diye odaları dolaşıyordu işte. Yani başka yere mi gitti diye. Halbuki gitti Bekir'de buldu, mezarlıkta. Secdeye kapanmış. Ağla, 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 ağla. Bütün ümmete şefaat iznini kopardı. on beşinci gece. Onun için diyor Şaban benim ayım. Niye? Ümmetine şefaat etmesini kendine iyilik sayıyor. Kendi bir şeye muhtaç değil ama ben ümmetimi kurtaramayacak mıyım? Bir ümmetim bile cehennemde kalmasın, hepsini alayım diyor. Dertli. O da o gece verildiği için, Şaban ayında verildiği için diyor Şaban-ı şehri, Şaban benim ayım. Femen erâden yelkâni fellasumu velev selâsete eyyâmi. Bana kavuşmak isteyen, şefaatıma erişmek isteyen, mahşerde yanıma gelmek isteyen, Havz-ı Kevser'de buluşmak isteyen, Şaban ayında üç gün bile olsa en az üç gün oruç tutsun. Benim de size önerim, mutlaka on üç, on dört, on beşi tutarsanız İlave kârlardan da istifade edersiniz. O üç gün tutmuş da olursunuz ve Resulullah'ı razı edersiniz. Sallallahu teala aleyhi ve sellem.